Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı pancar salatası yapacağım. Malzemelerim 5 adet kırmızı pancar, tuz, karabiber, pul biber, sirke, 2 diş sarımsak, zeytinyağı, üzeri içinde maydanoz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Derin bir tencerem var. Kırmızı pancarlarımı bir güzel yıkamıştım. Şimdi tenceremize 5 adet kırmızı pancarlarımı koyuyorum. Kaynamış suyu üzerine döküyorum. Kırmızı pancarlarımızı haşlayacağız. Ocağımızın altını açıyorum. Kırmızı pancarlarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kırmızı pancarlarımızı kontrol ediyoruz. Bir bıçak yardımıyla batırıyorum. Evet. Bıçak bakın gördüğünüz gibi içine battı. Pişmiş demektir. Altını kapatıp süzüyoruz. Kırmızı pancarlarımızı süzdük. Üzerinden soğuk suyu da geçirdim. Şimdi bıçak yardımıyla çok ince bir şekilde kabuklarını soyalım. Bu şekilde bütün kabuklarını soyalım, hazırlayalım. Pancarlarımızı soyduk. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Kırmızı pancarlarımız soğudu. Şimdi hepsini küçük küçük küp küp doğrayacağım. Diğer malzemelerimizi ekliyorum. Tuz ilave ediyorum. 2 diş rendelenmiş sarımsak, biraz karabiber, biraz da pul biber. Acı seviyorsanız biraz daha bol atabilirsiniz. Zeytinyağını da ekliyoruz. 4 yemek kaşığı zeytinyağını da ekledim. Ve en son sirkemi de ekliyorum. Biraz da sirke koydum. Malzememizin hepsini karıştıralım. Kırmızı pancarımız sosuyla iyice bütünleşsin. Eğer vaktiniz varsa salatanızı bir yarım saat bekletin. Sosuyla iyice bütünleşsin. Lezzeti içine geçsin. Evet, ben şimdi servis tabağıma alacağım. Salatamızı yarım saat beklettim. Servis tabağımıza aldık. Üzerine maydanoz gezdiriyorum. Salatamızın hem görünüşü hem de lezzeti gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.